Merhaba sevgili gençler, dokuzuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. sekizinci dersimizdeyiz. İyonik bileşiklerin adlandırılmasındaydık sevgili canlar. İyonik bileşiklerin adlandırılması. İyonik bileşikler katyon ve anyonlardan oluşur. Bu yüzden iyonik bileşikler adlandırılırken önce katyonun sonra da anyonun adı okunur. Bu yüzden ne yapmalıyız arkadaşlar? Katyon ve anyonların isimlerini bilmeliyiz. Artı bir yüklü kanyon, katyonların isimlerine bir bakalım. Arkadaşlar hidrojen artı biri alırsa hidrojen, dikkat ediniz. A grubu metallerinin artı yüklü isimleri kendi isimleriyle aynı. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum. B grubu metallerini adlandırırken eğer aynı elementle yaptığı bileşiklerde değişken artı değerlik alıyorsa arkadaşlarım e, metalin adı ve değerliği okunur. Ama tek değerlik alıyorsa mesela gümüş tek değerlik alır, gümüş. Ama bakır artı biri alınca bakır bir, artı ikiyi de alabilir. Bakır iki şeklinde adlandırırız. Ya da civa artı biri aldığında civa bir, artı iki alırsa civa iki. Artı yüklü, artı iki yüklülere bakalım. A grubu metalleri iseler arkadaşlarım isimleriyle dikkat edin, berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum e, isimleriyle artı yüklü iyonların isimleri aynı. E, B gruplarından çinko tek artı değerlik aldığı için çinko, demir e, farklı değerlikler aldığı için demir artı ikiyi alınca demir iki değerliğini alır. Artı üç yüklü iyonlardan arkadaşlar alüminyum alüminyum. Demir değişken değerlik aldığı için üçü alırsa demir üç. ikiyi aldığında da demir iki diyorduk. Krom artı üçü alınca krom, kobalt, kobalt üç, mangan, mangan üç. Artı dörtlülerde ise B grubu ise kurşun dört, e, kalay dört, mangan dört. O zaman arkadaşlarım A grubu metalleri artı değerliklerle e, artı değerlikli katyonun adıyla e, metalin adı aynı iken B grubunda değişken değerlik alıyorsa metalin adı yanına Roma rakamıyla sayısını belirtiriz. Gelelim konuyla alakalı örnek soru çözmemize sevgili arkadaşlar. Elementler ile ilgili verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Bir A grubu elementlerinin tamamı bileşiklerinde sadece artı bir değerlik alır. Hidrojen arkadaşlar metale karşı e, ne yapardı? Eksi bir, ama ametale karşı ise hangi değerliğini alırdı? Artı bir değerliğini alırdı. O zaman arkadaşlarım birinci ifademiz ne oldu? Birinci ifademiz yanlış.
Geldik ikinci yargıya. B grubu elementlerinin tamamı bileşik, bileşiklerinde değişken değerlik alır ki arkadaşlar e, gümüş ve çinko e, gibi bazı elementler hariçti. Soy gaz bileşiklerinde artı birden artı sekize kadar soy gaz bileşik yapmadığı için değerlik ne yapmaz? Almaz. Kararlı bileşiği yoktur arkadaşlarım. Bu yüzden yanlışımız bir, iki ve üç olur. Arkadaşlar e, yine bazı elementlerin bu elde eksi yüklü anyonların isimleri. Hidrojen eğer eksi biri alırsa hidrür. yedi A grubu elementleri flor, klor, brom, e, iyot eğer eksi biri aldığında ne olur? Elementin sonuna ür ekini ekliyoruz. Florür, klorür, bromür, iyodür. Oksijen eğer eksi ikiyi alırsa, kükürt alırsa sülfür. Eksi üçlülerde fosfor eksi üçü alırsa fosfor, azot alırsa nitrür şeklinde adlandırırız. Arkadaşlar klor, brom, iyot, kükürt, fosfor ve azot elementlerinin elektronegatifliği kendinden daha büyük olan ametaller ile yaptıkları bileşiklerde ne olur? Artı, fark, değişken artı değerlikler alabilir diyoruz. Arkadaşlarım konuyla alakalı örnek soru çözelim. Halojenler bileşiklerinde sadece bir değer alırlar. Arkadaşlar bu sadece flor için geçerliydi. Diğerleri artı yediden eksi bire değerlikler alabilirdi. Flor bileşiklerinde değişken artı değerlik alamaz. Eksi bir değerliğini sadece halojen ki bu yargımız yanlış. Arkadaşlar e, eksi bir e, eksi bir değerliğini kim alıyordu? Eksi bir değerliğini halojenler beraber bir değer alıyordu. Hidrojen alıyordu. Hidrojen hangi değerliği alırdı? Hidrojen e, hem eksi biri ametale karşı artı biri de e, metale karşı eksi bir, ametale karşı artı bir alırdı. Flor bileşiklerinde değişken artı değerli flor diyoruz. Flor hariç. Flor dışındaki elementler demin demiştik artı değerlik alabilirler ki o zaman doğrumuz yalnız iki olur. Arkadaşlar geldik oksijenin bileşiklerindeki değerliklere. Oksijen arkadaşlarım eksi, eksi iki, eksi bir bölü ve artı değerlikler alabilir. Eksi bir değerliğini alırsa peroksit. Peroksiti bir A ve iki A grubuyla yapar. Oksit genellikle bileşikleri oksittir ve eksi alır. Süperoksit eksi bir iki alır grubu yapar. Arkadaşlar oksijeni florla yaptığı O F bileşiğinde florun elektronegatifliği e, yüksek olduğu için eksi değerliğini, bu yüzden oksijen de artı iki değerliğini alır.
Arkadaşlarım yeni bir sayfaya. Oksit, oksit bileşiklerinde oksijenimiz hangi değerli alırdı? Eksi iki değerliğini alırdı. Biz bunları adlandırırken sevgili bunlar nasıl adlandıracağız? Katyonun adı ardından oksit. Mesela N A iki O katyonumuz kim? Sodyum. Sodyum, oksijenimiz eksi ikili olduğu için oksit olarak adlandırırız. K iki potasyum oksit. Ardından arkadaşlarım magnezyum, M O ise magnezyum oksit olarak adlandırılır. C O metalimiz, metal katyonumuz kalsiyum, oksijenimiz eki, eksi iki oksit. Ee, burada demir değişken değerli kalır. Demir artı iki değerliğini e, alacağı için biz ne deriz arkadaşlarım? Demir iki, oksijen iki oksit. Burada arkadaşlarım e, bakır da artı iki alır. O zaman ne diyeceğiz? Bakır iki oksit olarak adlandıracağız. Arkadaşlarım gelelim peroksit. Peroksit bileşikleri oksijen eksi bir değerini alır. Bu bileşikler bir ve iki A grubu elementleri ile olurdu. Arkadaşlar biz bu bileşikleri ne yapıyorduk? Değerlikleri ile genişletebiliyoruz. Mesela iki artı bir eksi bir iki ile genişlettik. Na iki O iki. iki sodyum, iki oksijen. Burada sodyum alkali metal artı biri alır. Oksijen değerini alır, eksi bir. İşte bu yüzden ne yaparız? Katyon kim? Sodyum. Oksijen eksi bir aldığı için ne diyeceğiz? Peroksit diyeceğiz. O zaman arkadaşlar biz bununla ilgili bileşikleri adlandırırken katyonumuz kim? Sodyum. Oksijenimiz eksi bir alınca peroksit. Arkadaşlarım potasyum katyonun potasyum, oksijen eksi bir aldı, peroksit, potasyum oksit olarak adlandırdım. Hidrojen peroksit olarak adlandırırız. Hidrojen artı bir, oksijen eksi bir. Lityum oksit. Arkadaşlarım magnezyum oksit ve ne oldu burada? Kalsiyum oksit olur. Arkadaşlar gelelim süperoksit bileşiklerine. Süperoksit bileşiklerinde oksijen bir bölü değerliğini alır.
Ve süperoksit bileşikleri nedir arkadaşlarım? Ee, bir A grubuyla yapılan bileşiklerdir. Na iki O, dikkat edin, bir Na iki O. Na artı biri alıyordu. Buradan oksijenin değerliği eksi bir bölü iki geldiği için ne oldu? İyonun sodyum oksijen eksi bir bölü iki alırsa nasıl adlandırırız? Süperoksit. O zaman ikinci bileşiğim sodyum süperoksit. İkinci bileşiğim arkadaşlar potasyum süperoksit. Potasyum süperoksit. Üçüncü bileşiğim kat lityum olduğu için lityum süperoksit. Oksijen flor ile yaptığı bileşikte artı iki değerliğini alır. Diğer bileşiklerde eksi bir, bir bölü iki ve eksi değerliklerini alabiliyordu. Gelelim sekiz bir örneğe arkadaşlar. Örnekte sekiz elementi ile ilgili dağılımını yaparsak iki, altı, iki katmandan olduğu için ikinci periyot son katmanında, yani değerlik elektron sayısı altı olduğu için altı A grubu elementidir. İkinci periyot altı A grubu elementidir. Oksitler arkadaşlar, oksijen hangi değerli alırdı? Eksi biri. Bileşiklerinde sadece eksi değerlik alır. Florla yaptığı F iki bileşiğinde artı iki değerliğini alır. Bu yüzden iki üçümüz yanlış oldu. Doğru cevabımız yalnız bir. Gelelim arkadaşlar. Güzel, harika bir e, tablomuz var. Tablo anlattığımızı kısa özetleyeceğiz. Arkadaşlarım bilelim. Oksijenin değerini buraya dikkat ediniz. Lityum oksit bileşiğinde bir tane lityumum var. İki tane de oksijenim var. Bileşiğin değeri sıfır. Lityum değerli bir, oksijenin değerliğini bilmiyorum. Oksijen ve sıfır eşit olur. Burada bu işlemi yaptığım zaman oksijen eksi bölü iki değerliğini alır. Eksi bir bölü iki değerliğini alırsa hangi adlandırılırdı? Süper oksit. Katyonumuz kim? Lityum. Lityum süperoksit olarak adlandırırım. Arkadaşlar gelelim ikinci bileşiğimizi adlandırmaya. İkinci bileşiğimizde dikkat ediniz, bir magnezyumum var, bir tane oksijen var. Bileşiğin değerliği eşit. Magnezyum da iki değerliğini alır. Oksijenin değerliğini bilmiyorum. Oksijen buradan eksi değerliğini alır. O zaman katyonun adı magnezyum oksijen eksi alırsa ne olur? Magnezyum oksit olur. Arkadaşlar geldik üçüncü örneğimize. M G O iki, bir tane magnezyumumuz var. Artı iki tane oksijenimiz var. Bir Magnezyum artı iki alırdı. Oksijen sıfıra eşitse oksijenin değerli eksi olur. Eksi bir neydi? Peroksitti. Katyonum magnezyum. Oksijen peroksit olduğu için magnezyum peroksit bileşiği. Arkadaşlar geldik iki O iki tane sodyum var. iki sodyum, iki oksijen. Bileşikte değerlik sıfıra eşittir. Sodyum bir adır artı bir değerli, oksijenin değerliğini sıfıra eşit. Buradan oksijeni çeker, oksijen eksi bir değerliğini aldı. Oksijenin eksi bir değerliğini aldığı bileşiklere biz ne diyorduk? Peroksit. Katyonum kim arkadaşlar? Sodyum. Oksijen peroksit olduğu için biz ne diyeceğiz? Sodyum peroksit bileşiği. Arkadaşlar N O iki, bir N iki O var. N iki O bileşik sıfıra eşit. Bir artı bir aldı. Oksijen sıfır, oksijen eksi bir bölü iki. Eksi bölü iki neydi arkadaşlar? Süperoksit. O zaman katyonum sodyum. Oksidim de süperoksit oldu. K iki bileşiğinde arkadaşlar bir tane K elementi, iki tane de oksijen elementi var. Toplam sıfır. K bir adı biri alır. Oksijenin değerini bulur. Eksi bir bölü iki. O zaman katyonum kimdir? Potasyum. Oksijen eksi bir bölü iki olduğu için ne olur? Süperoksit olarak adlandırırız. Gel K iki O bileşiğinde iki tane K, iki tane O var, sıfıra eşit. K'lar bir adadır, artı biri alır. Bu işlemi yaparsam oksijen eksi aldı. Potasyum katyonudur. E, oksijen peroksittir. Potasyum peroksit ile olarak adlandırılır. Arkadaşlar gelelim. Kalsiyum oksit, bir kalsiyum, bir oksijen eşit kalsiyum iki artı iki aldı, oksijen değerlendirmiyoruz. Oksijen iki alırsa eksi iki alınca katyon olur kalsiyum. Oksijen eksi iki alınca ne olur? Kalsiyum. Gelelim Li iki O, kaç tane lityum var? Lityum oksijen sıfıra eşit. Lityum arkadaşlar bir artı alır. Oksijen buradan eksi iki aldı. Katyon lityumdur. Oksijen iki alırsa oksit olarak adlandırılır. Güzel bir tabloydu. Güzel bir pekiştirme. Oksijenin adları artık bu Sonra karıştırmamamız gerekir. Arkadaşlarım örnekte kalsiyum peroksit bileşiği. Arkadaşlar kalsiyum artı iki alır. Peroksitte oksijen eksi alır. Çaprazladığım zaman bileşim C A iki bileşiği olur. Formülü iki olur, doğru. Oksijen değerli eksi bir olmalıydı. Kovalent değil, iyonik bir bileşik olur ki doğru cevabım yanlış olur. Arkadaşlar başka örnek K O iki bileşiği ile ilgili dikkat edin. Bir tane K, bir tane O bileşiğin değerliği seçti. K bir A'da artı bir alır. Oksijen değerliğini bilmiyorum. Sıfıra eşit. Oksijen buradan eksi bir bölü ikiye alırsa oksijeni nasıl adlandırırız? Süper oksit. Bileşiği adlandırırken potasyum oksijen eksi bir bölü için süper oksit oldu. Doğru. Oksijen değer eksi iki değil, eksi bir iki iyonik bileşiktir ki ifademiz doğru oldu. Doğrumuz bir ve üç. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri yorum yapmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.